Karşındaki senin elini tuttu. Götürmek istiyor. Ne yapacaksın? Hayır. Elini tuttuğu zaman Elinden kurtulacağım, bileğini kavrayacağım.
Bileğini
Şu anda benim elimi tuttu, götürmek istiyor. Kurtuldum. Ben onun elini tutup
Süper.
bileğini büküyorum. Hepimiz şimdi bunu yapacağız. Geçen ders öğrenmiştik. Evet. Birbirinizden kurtulup bileğini büküyoruz. Harikasınız.
Her seferinde tersine geldi. Ay dur.
Blok. Elimizi şurasıyla blok yaptık. Elimizin üstüyle yumruğumuz sıkılı. Her zaman yumruğumuzu sıkı tutacağız. Tamam? Bırakacak, bırakamıyorsun. Ne yaptın? Kaldırdın elini, kıvırdın. Yere de yapıştırabilirsin. Burada bileğini ve elini bırakmıyorsun. Tamam? Rakibini yere yapıştırıyorsun. Karşındakini egale ediyorsun. Tuttu, çok güçlü tutuyor. Kurtulamıyorsun. Yukarı, yukarıya da kaldıramıyorsun kolunu. Sıkı tuttu.
Oo, kurtuluyoruz.
Tamam. Yumruğun senin de sıkılı. Suratına. Ne kadar güçlü olursa olsun onun da ağzı, burnu, suratı onun da senin gibi güçlü değil. Sadece kol kası güçlü olabilir. Bir erkeğin kol kası güçlü olabilir. Ama yüzü, ağzı, burnu güçlü olamaz. Senin sıktığın yumrukla onu bir nebze de olsa korkutabilirsin. Yumruk at. Blok yaptın. Tuttun.
Oo, oh, sonra açacak.
Çevirdin.
At yere gitsin.
Bunu tabii yere atarsın. Ha, yumruğunu da kurtaramıyorsun kendini. Çok cüsseli. Yumruk attı. At. Alttan geç, vur. Ya da dizi kır.
Dizi kır.
Tamam. Küçük şeylerde onu şaşırtıp, aa, nereden geldi bu? Nasıl oldu? Demesine fırsat bırak. Kaçın oradan. Aha. Blok yaptım. Topuktan süpürüp yere yatırıyorum. Tamam. Bak kestim. Luçage. Tamam. Bloğunda şeyine, tekmesine, tekmesine karşı kestim. Luçage karnına. Tamam.
Bu e, spor dalının burada başlamasından dolayı çok mutluyum. Buca Belediyesi'ne çok teşekkür ederim. E, son zamanlarda kadına yönelik şiddet çok fazla arttı. Biz kendimizi sokakta daha güvende hissedeceğiz. E, ve e, bu e, gerçekten bizim için çok e, mükemmel bir e, o şey olay spor. E, hem e, spor yapıyoruz hem kendimizi korumayı öğreniyoruz. E, dilerim bundan sonra hiçbir kadına şiddet uygulanmaz. Uygulanan kadın da inşallah karşıdakinin hakkını verir.
Bu kursa gelme sebebim son zamanlarda bu kadın şiddetleri çok arttı ve dünyada çok iyiye gitmiyor. İnsanlarımız artık kötüleşti. Erkekler iyice kadın öldürmeye, e, dayak atmaya başladılar. Yani sokakta yürürken bile korkuyoruz artık. Onun için e, Buca Belediyesi'nin bu tekvandoyu açması bizim için büyük bir mucize gibi ve çok sevindim ben bunu duyunca. Hayalimde zaten çocukluğumda ben bunu yapmak istiyordum ama o şartlar gerektirmedi yani tekvando yapmama. Bunu duyunca hemen kaydımı yaptırdım ve çok mutluyuz, hocamızı da çok seviyoruz. Şahane şeyler öğreniyoruz. Bundan sonra sokakta hiç olmazsa kendimizi e, o tür insanlara karşı kendimizi biraz koruyalım. Bunun için çok mutluyum. Bütün herkesin, bence bütün kadınların da kendini savunması gerekiyor. Yani e, birkaç figür dahi öğrense belki canını kurtaracak. Onun için çok mutluyuz. E, Buca Belediyesi'ne çok çok teşekkür ediyoruz bize bu olanağı sağladığı için.
Tabii ki çok güvende hissediyoruz. Açıkçası herhangi gelen bir saldırıya karşı e, rahatlıkla cevap verebileceğimi düşünüyorum.